Aynı şey
İşi bitti.
Dur.
Hızlı hızlı.
Dur bunu anladım. Şu engeli de
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
İnsanoğlunun kaderi bu. Doğarsın.
Çekilin yoldan. Ben kaçar.
Büyürsün. Üşürsün. Ölürsün.
Ultim hazır.
Senden daha
Spike A'da düştü.
Dikkat.
Hiçbir şey. Hayatım.
Spike burada.
İlk defa birilerinin bana ihtiyacı var gibi hissediyorum.
Sağda, sağda,
Esas benim sana ihtiyacım var. Yanımda olmana ihtiyacım var. Elimi tutmana ihtiyacım var. Başımı omzuna yaslamaya ihtiyacım var. Benim ihtiyacım var.
Bırakmıyorlar.
Kim?
Onlar.
Onlar.
Onlar işte.
Yalan yok harbi kanmıştı. Sen bana nasıl baktın bilmiyorum ama ben sana farklı bakmıştım. Duygularım varmış bilmiyordum. Sana her gece kendimi söylüyordum. Çok önemsedim görmediğim birisi. Senden bekliyorum. Seni koydum hayatımın merkezine ama sen benimle takıldın öyle.
Duvar kırıldı duvar. Sol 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 sol. Atla vur. Sağ.
Ananı sikeyim, gelmiş adama.
Artık adın yavrum değil.
C, C at, C at. C, C at. Buna kaç.
Yarattı sorunları ama yavrum yalan söylemeyeceğim. Çok istedim benim olman. Zaman olmadan bunları çözemezsin. Siktir et dersin ama edemezsin. Bir rol yaparsın ve inanırlar. Dönmek istersin ama dönemezsin. Eğer ben seni affetsem geceler seni affetmez. Gözyaşlarım affetmez. Seni affetmez.
Direnmek değil.
Yusuf kitabını
Bir düşman kaldı. Spike B.
Daha değil.
Dolduruyorum. Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Tam isabet. Daha değil. Daha değil.
Bir düşman kaldı.
Kuvvet işareti bu. Yük kaldı.
Olmayacaksan vazgeç. Varsa cesaret saldır. Celo harbici bro aga savage. Özenle delinir baldır. Bir günde delirir akıllı gelen hep. Vallah bu cihaz yardır. Allah yukarıda kalmadı insan. Her gün çekerek tükendi sabır. Tükürdüm üstlerine. Bağlanamam birine. Artık yaşlarımın yerine kanlar oldu gözlerime. Gölgelere arkamdayken bile ışıklar kaybolmuşken.
Ya
oğlum kol düşkün. Üzerime on dört bağlanmışken. E ne yapalım işte.
Erdem nasıl bir... Oğlum Brim nasıl bir sapıksın ya? Zıplaya zıplaya
güçler sayarsınız yıldızları pişler. Sabah manitalar, gece polisler. Boğular ikisi de yormayı ister. Çıkar makineler.
Ben çok güzel değil ya.
Eğer ben
Lan heyecanlandım.
Öyle İçmediysen sıkı hal.
geceler seni affetmez.
Öldün kanka, öldün kanka.
Hızlı hızlı.
Bitiremedim iki kitap.
Ben kaçar.
Korkanın çocuğu olmaz dedi ve yürüdü.
Hadi hadi hadi. Ultim alın size.
Bu adam bize oyunu kazandırdı.
Ölen aldı aldı ele aldı. Kılıçı kes, kılıçı kes. Tık. Aç duvarda oğlum.
Hızlı hızlı. Ben kaçar.
Çözemez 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 bıçakla.
Az siktir be.
Ah lan.
Hadi hadi hadi.
Ama güzeldi. Ninja defuse yaptı adam.
Takla attım.
Ama attır şu Berat'ı attır. Attır Berat'ı attır. Beni değil Berat'ı.
Attır ne oğlum? <laughs> Memo yapma. Ya yapma yapma. Adam tüm üstüme geliyor, patlıyorum zaten.